<laughs>
Evet.
Merhaba maske. <laughs> Merhaba. Merhaba Maske Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün Özge'nin saçlarını boyayacağız. 12.21 paletlerin gümüş sarı rengimizi boyayacağız. Saçlarında açıcı yok. Dipleri tamamen kendi doğal kumralılığı. Buralarda sadece boya var. Şimdi onları boyayacağız. Bakalım nasıl bir renk çıkacak ortaya. Evet. Şimdi saçının hepsini boyamayacağız. Bu kendi doğal yerleri kalacak. Onun içinde tarakla böyle geçişli geçişli yapacağız. Direkt dümdüz boyamayacağız. Yani böyle çizgi şeklinde boyamayacağız. Şu şekilde fırçayı böyle yan tutarak böyle geçişli geçişli boyamamız gerekiyor. Doğal yerlerinin kaybolmaması için. Şu şekilde göstereyim. Sonra ben tarakla gene o geçiş yerlerini şöyle bir boyayacağım. Tam gözüküyor mu bilmiyorum ama bakın şöyle fırçamızın ucunu alıyoruz boyayı. Fırçayı yan tutup şu şekilde geçişli geçişli boyuyoruz.
Saçların arkası elektriklenmiş.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Az açık kaldı.
Saçlarıma baksana. Ey be. Anan da mı kuafördü? Şimdi böyle kırçıllı kırçıllı üstlerini boyadık. Şeyi yan tutarak şöyle. Sadece uçlarını boyadık, diplerini boyamadık. Bakalım şimdi bir 35-40 dakika sonra saçın sonuç nasıl olacak. Şimdi boyadık. 35 dakika falan bekledik, yıkadık. Ama öyle kutuda gösterdiği gibi tam gri olmadı. Ama turunculuğu aldı. O çiğliği gitti. Bir de yarın kurutup, tamamen kurutup şekil verdiğinde bakalım nasıl olacak. <laughs>